Arkadaşlar hepinize iyi çalışmalar diliyorum. on dördüncü soruda kalmıştık. Hemen şöyle okuyalım. Aşağıda aynı sayfa düzleminde çizilmiş olan dört doğrudan D doğrusunun D bir, D iki, D üç doğrular ile kesişimleri ile verilen şekiller ayrı ayrı gösterilmiş. D bir ile D arasındaki açı yüz derece, D ile D iki arasındaki açı elli derece, D üç ile de D arasındaki açı yirmi derece. Soru şu: D bir, D iki, D üç doğrularının kesiştikleri noktalar birleştirilerek elde edilen üçgen aşağıdakilerden hangisi diye soruluyor. Şimdi gençler herhangi bir tanesini ele alıyorum. Diyelim ki şunu ele aldım. Bakın burada ne vardı? D doğrusu. D bir doğrusuyu da şöyle bir şeydi. Aralarındaki açı da kaç derece? yüz derece. Yani şuradaki açımız, şuradaki açımız yüz derece. Buradaki doğruya D demiştik. Bu doğru da D bir doğrusu. Şimdi her birini ayrı ayrı konuşuyoruz. Şimdi D ile D iki arasındaki açı da elli derece. Onu da çizelim. D ile D iki arasındaki açı da elli derece. O da şöyle bir şey olsun. Şuradaki açımız şurası elli derece. Şu doğru da D iki doğrusu. Şimdi D ile D üç arasındaki açımız da kaç derece vermiş? yirmi. Şimdi D burada. O zaman D üç nasıl bir şey çizmeliyim D üçü? Şöyle bir şey çizmeliyim. Fark etmeyecek nasıl çizdiğiniz. Yalnız yirmi derece olmasına ne yapıyorum? Özen gösteriyorum. Tamam mı? O da şöyle olsun. yirmi derecelik şeklinde olacak. O da şöyle olsun. Tabii kesiştikleri yer önemli olduğu için şöyle biraz çizeyim. yirmi derece olsun diyeceğim ama D üç biraz daha bu tarafta kalacaktır. Yani şöyle düşünmenizi istiyorum. D ile D üç hemen düzelttim. O da şöyle bir şey olsun. yirmi derece. yirmi derece. D ile D üç. O da şöyle bir şey olsun. Şu da D üç doğrusu. Şimdi bunların her birinin ikişerli olarak kesiştikleri yerleri gösterelim. Neyle gösterelim? Morla gösterelim. Şimdi D iki ile D üçün kesiştiği yer burası. Buraya bakacağız. D iki ile D birin kesiştiği yer burası. Şuraya bakacağız. Başka neresi kaldı? D bir ile D üçün kesiştiği yerde burası. Buraya bakacağız. Biraz daha yanaşalım. Tabii şu açıyı yazmadım. D ile D, D ile D üç arasındaki şu açıda kaç derece? yirmi derece. Biraz daha yaklaşalım. Şimdi Şurası elli derecedir ters açılardan. yirmi burasıydı. Demek ki şuradaki açımız kaç derece olmalı? yetmiş. Şimdi şurası yüz derece olduğuna göre elli idi, yüz elli. Buradaki açımız ne oldu o zaman? otuz derece. E, bunların toplamı yüz olduğuna göre buraya da ne kaldı? seksen. Demek ki şu üçgenin açıları kaçar derece olmalı? Bakın burada bir tane seksen, burada bir tane yetmiş, burada da bir tane ne olmalı? otuz olmalı. Hangi şıkkımızda var? E şıkkında cevabımız doğrudur deriz. Diğer soruyla devam ediyorum. Aşağıda birbirine paralel M ve N doğruları arasında yerleştirilmiş kareler verilmiştir diyor. Bakın paralel doğrular arasında birden fazla açı varsa ne yapıyorduk biz? Yönlendiriyorduk. Bak yönlendiriyorum. Yukarı yönlü, aşağı yönlü, yukarı yönlü, aşağı yönlü, yukarı yönlü, aşağı yönlü, şurası da yukarı yönlü. Yukarı, aşağı, yukarı, aşağı, yukarı, aşağı, bu da yukarı. Peki şurası kaç derecedir? doksan derece. Sevgili arkadaşlar burada bir şey yazmasa bile bulabilirim ben burayı. Burası doksan derece, burası doksan derece. Haliyle şuradaki açı altmış derecedir. Yine burası doksan derece. Bakın burası doksan, burası doksan. Ee, zaten yüz kırk yazıyor. Bakmama gerek yok. Burası doksan derece. Şurası doksan. Buraya da diyelim ki Y diyelim. Şimdi yukarı yönlü olan açılarımız kimler var? elli var. Artı. Şurada altmış var. Artı. yüz kırk var. Artı bir tane de ne var? Y var. Aşağı yönlü olan açılarda ne var? doksan var. Şurada doksan var. Burada da bir tane ne var? doksan var. Arkadaşlar şurası iki yüz yetmiş yaptı. Sağ taraf. Sol tarafta Y artı iki yüz elli yaptı. Y ne geldi? yirmi oldu. Bakın şuradaki açımız eğer yirmi ise, şuradaki açımız eğer yirmi ise e burası doksan dereceydi. Buraya kaç derece kalacaktır? yetmiş derece kalacaktır. Diğer örnek de aynen buna benziyor. Kırık cam üzerinde verilen açı ölçülerine göre x açısı kaç derecedir diyor. Hemen yönlendiriyorum bakın. Yukarı yönlü, aşağı yönlü, yukarı yönlü, aşağı yönlü, yukarı yönlü, bu da aşağı yönlü. Yukarıda şurada yirmi vardır. Bir de bilinmeyen burada ne vardır? otuz. Yukarı yönlü olanlar kimler var? yirmi var, altmış var, bir de x var. Aşağı yönlü olanlarda yetmiş var, otuz var. Bir tane daha ne var? otuz var. Şimdi burası yüz otuz yaptı.
Burada da ne var? seksen artı x var. X demek ki sekseni bu tarafa atarsam kaç derece olur? elli derece olacaktır. on yedi numara. <coughs> Biraz daha yaklaşalım. Şimdi diyor ki E D C ve M L K açılarının ölçüleri toplamı kaçtır diyor. Şimdi E L K, E, E D C, E D C, M L K. Yani şu açıyla şu açının toplamını soruyor. Benden x artı y nedir diye soruyor. Şimdi paralel kollar arasında üç tane açı varsa toplamı ne olmak zorundaydı? üç yüz altmış derece olmak zorundaydı. Şimdi bu x'in şunun bir de şunun toplamı kaç derece olacak? üç yüz altmış derece. E yüz elli artı x buradaysa ben üç yüz altmıştan yüz elliyi çıkardım arkadaşlar. Ne kaldı? sıfır, bir, iki yüz on. Demek ki buradaki açı iki yüz on eksi x'tir. Niye? Toplamı çünkü üç yüz altmış derece yapsın. Şu açı iki yüz on eksi x'tir. Şuradaki açıyı da bulalım. Aynı şekilde yüz otuz şu ve şuradaki açının toplamı da kaç derece olmalı? üç yüz altmış derece. üç yüz altmıştan yüz otuzu çıkarırsam o da iki yüz otuz yapar. Demek ki şuradaki açımız da iki yüz otuz eksi y'dir. Onu da yazalım güzelce ne? iki yüz otuz eksi y'dir. Şuradaki açımız. Şimdi şuradaki buraya bakın A diyelim ya da ne diyelim? R, şuradaki, şuradaki nokta, şuradaki nokta, şuradaki nokta ve şuradaki dörtgene bakmak istiyorum. Bir dörtgende iç açılar toplamı kaç dereceydi? üç yüz altmış dereceydi. Zaten şu ikisinin toplamı kaç derecedir? yüz seksen. Demek ki geriye ne kaldı? yüz seksen. O zaman şu C ile M açısının toplamının ne olması lazım? yüz seksen derece. Kimler var burada? Şurada yazalım. Bir tane iki yüz otuz eksi Y var. Bir de ne var? iki yüz on eksi X var. Bunların toplamı ne olmalı? yüz seksen olmalı. Burası dört yüz elli eksi yüz sekseni bu tarafa attım. X artı Y'yi de buraya attım. Bunu bundan çıkarırsak kaç kalıyor gençler? yüz sekseni altına yazalım. sıfır, yedi, iki yüz yetmiş mi kalıyor? iki yüz yetmiş derecedir deriz. Şimdi gençler diğer soruyla devam edelim.
Evet, bakalım şu altta soru kaldı mı? Kaçırdık mı? Yok. Şurada son iki soru. on sekiz numaralı soru. Şekildeki G B doğrusal yolu üzerinde bulunan dört arkadaş sırasıyla A C, A D, A E, A F doğrultusunda ilerleyerek evlerine gidiyorlar. Bir nolu ev E A G açısının, dört nolu ev de D A B açısının açıortayı. Bir nolu ev şunun açıortayı, yani şurası açıortay. dört nolu ev de şu açının açıortayı diyor. Biz hemen böyle durumlarda ne yapardık? Kodlardık. Alfa dedim, alfa. Şuna da beta dedim. Şu da nedir? Beta. Ne görüyoruz değerli arkadaşlar? iki alfa, iki tane beta ve yüz seksen derece, pardon seksen derece kaç derece olmalı? yüz seksen. Buradan iki alfa artı iki beta yüz derecedir. Her kişi, herkesi ikiye bölersem alfa artı beta kaçtır? ellidir. Soru ne? F A C'nin açısı kaçtır? Yani sana şurayı soruyor. Burada kim var yani? Alfa var, beta var, bir tane de seksen var. E burası zaten elli idi. seksen eklersem kaç derece olur? yüz otuz derece olacaktır. on dokuz numaralı soru. Hemen şöyle gördüğüm kadarıyla bakın D bir, D iki ve D üç doğruları F ile C eşittir, A ile D eşittir, E ile de B eşittir. Ters açılardan dolayı. A eşittir D'dir. F eşittir C'dir. E eşittir. Bu da nedir? B'dir. Şimdi eğer A büyük, F büyük, E ise o zaman D büyüktür, C büyüktür, B'dir. Yani bir numaralı öncül doğrudur. D iki çubuğu çubukların birleşim noktası etrafında sola, yani şu sola doğru hafiften belli bir açıyla dönerse A eşittir E, A eşittir E ve F daha büyük olabilir diyor. Peki. Yani şimdi bizim sıralamamız A büyüktür, F büyüktür, E miydi? Diyelim ki bunlar kaç derece olsun? Sallıyorum. Bu altmış bir olsun, bu altmış olsun, bu da ne olsun? elli dokuz olsun. Çünkü toplamları kaç derece olacak? yüz seksen. Şimdi buradaki bunu bu tarafa döndürdüğünüzde F ne olacak? Küçülecek midir? Ne diyor? Bir daha bakalım. A eşittir E. Şu verdiğim örnekleri vermeyeyim de şöyle bir yorum yapayım.
Eğer ben bunu küçültürsem F ne olacaktır? Küçülecektir. Tabi hala E'den büyük de olabilir, olmayabilir de. Yalnız burada doğru olabilir dediği için böyle bir ihtimal de vardır. Peki bu bu tarafa döndüğünde evet D iki çubuğu okların yönünde dönerse, yani diyelim ki şöyle bir şey olursa F büyüktür A eşittir E olabilir. D iki çubuğu birleşim noktası etrafında sola, evet sola, yani şöyle döndürdüğünüzde o zaman F ne olacaktır? Artacaktır. E aynen kalacaktır. A da ne olacaktır? Azalacaktır. Şöyle bir eşitlik elde edebilir miyim? Edebilir. iki de doğru. D üç çubuğu birleşim noktası etrafında sağ belli bir açıyla dönerse A F E eşit olabilir. D üç sağa doğru, yani yukarı doğru şöyle dönerse o zaman A'yı azaltır. A'yı azaltabilirim. F E sıralamasını koruyabilirim. Ya da burada A azalırsa A azalacaktır. E artacaktır. Bunlar ne olabilir? Birbirine eşit olabilir. Bu da doğrudur. Arkadaşlar iyi çalışmalar diliyorum.